Merhaba kedi severler. Kediler, sokaklarda özgürce dolaşan, evlerde sessizce uyuyan, gizemli ve narin canlılar. Ama onların görünmeyen bir dünyası var, sağlıkları. Sokak kedileriyle ilgileniyorsanız veya evde bir dostunuz varsa bugün anlatacaklarımız hayat kurtarıcı olabilir. Bu video boyunca kedilerde sık görülen hastalıklardan ölümcül risk taşıyanlara kadar detaylı bir yolculuk yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Kedilerde en yaygın hastalıklardan biri üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Nedenleri, kedi herpes virüsü ve kedi kalıcı virüsü, bazen de bakteriyel enfeksiyonlar. Belirtiler: hapşırma, burun ve göz akıntısı, öksürük, nefes darlığı. Düşünün, soğuk bir kış günü sokakta titreyen bir kedi. Gözleri sulanmış, sürekli hapşırıyor. İşte bu, enfeksiyonun habercisidir. Tedavi için veteriner kontrolü şarttır. Antiviral veya antibiyotik tedavisi, temiz ve nemli ortam sağlamak gerekir. Evde bakım da destekleyici olabilir. Sıcak bir battaniye, temiz su ve beslenme. Unutmayın, erken müdahale iyileşme şansını ciddi şekilde artırır. Kedilerin sindirim sistemi de sık sorun yaşayabilir. Belirtiler: kusma, ishal, iştahsızlık, kilo kaybı. Nedenleri: parazitler, gastrit, yanlış beslenme veya enfeksiyonlar. Örnek: sokakta yavru bir kedi sürekli kusuyorsa ve kilo kaybediyorsa parazit veya gastrit ihtimali yüksek. Veteriner tedavisi, sıvı desteği ve sindirimi kolay mama ile sorun çözülebilir. Sokak kedilerine düzenli temiz su ve uygun besin sağlamak, bu sorunları önlemede en basit ama etkili yöntemdir. Pire, kene, mantar veya alerjiler, kedilerde kaşıntı, tüy dökülmesi ve deri problemlerine yol açar. Belirtiler: sürekli kaşınma, tüy dökülmesi, kızarıklık veya kabuklanma. Örnek, sokakta tüyleri dökülmüş, kaşınan bir kedi gördüğünüzde mantar veya parazit taşıyor olabilir. Erken müdahale hem kediyi hem de diğer kedileri korur. Tedavi: antiparazitik damlalar, mantar tedavisi ve gerekirse antihistaminik. Böbrek ve idrar yolu problemleri özellikle yaşlı ya da kronik hasta kedilerde oldukça sık görülüyor. Belirtiler arasında sık idrara çıkma, idrar yaparken zorlanma, kanlı idrar ve halsizlik sayılabilir. Sokakta temiz su bulamayan kedilerde bu hastalıklar ne yazık ki çok daha hızlı ilerleyebiliyor. Tedavi ise genellikle özel diyetler, sıvı desteği ve düzenli veteriner kontrolünü gerektiriyor. Ufak bir ipucu, sokak kedilerine temiz su temin etmek, onların hayatını ciddi şekilde uzatabilir.
Diş ve ağız sağlığı, kedilerin yaşam kalitesini büyük ölçüde etkiliyor. İnanın bana. Belirtiler arasında kötü nefes, diş eti kanaması ve iştahsızlık yer alıyor. Tedavi için düzenli diş temizliği, diş bakım mamaları ve şiddetli vakalarda mutlaka veteriner müdahalesi öneriliyor. Şimdi sıra geldi en tehlikeli hastalıklara. Bunlar gerçekten çok hızlı ilerleyebiliyor ve ölüm riski taşıyor. FIP, yani Feline Infectious Peritonitis ya da enfeksiyöz peritonit. Kedilerde çok yaygın olan, genellikle zararsız seyreden bir virüs vardır, Feline Coronavirus. Bu virüs özellikle kalabalık ortamlarda, mesela barınaklar, sokak kolonileri, aynı evde çok kedi olması gibi durumlarda kolayca yayılır. Çoğu kedi bu virüsü alır ama yalnızca bağırsaklarında hafif bir ishal yapar ve genellikle kendi kendine atlatılır. Bazı kedilerde bu sıradan koronavirüs vücut içinde mutasyona uğrar. İşte bu mutasyon olduğunda virüs bağırsaklarda kalmaz. Bağışıklık sistemine saldırır ve tüm vücuda yayılır. Bu yeni agresif virüs formu FIP hastalığını ortaya çıkarır. Hangi kedilerde daha sık görülür? Bağışıklığı zayıf kediler, özellikle yavru kediler, sokak kedileri ve barınaktaki kediler ve kronik hastalığı olan kediler. Sonuç olarak virüs mutasyona uğramazsa kedi hayatına normal devam eder. Mutasyona uğrarsa FIP gelişir ki bu da tedavi edilmezse ölümcül olur. Belirtiler ise halsizlik, iştahsızlık, kilo kaybı, karın ya da göğüs boşluğunda sıvı birikimi ve ateş. Eskiden FIP ölümcül kabul edilirdi ama artık bazı antiviral ilaçlarla semptomlar hafifletilebiliyor. Mesela, sokakta karın bölgesi şişmiş ve halsiz bir kedi gördünüz mü? FIP olabilir. Mutlaka veteriner kontrolü şart. FeLV, yani kedi lösemi virüsü, kronik enfeksiyonlar, anemi ve tümörlere yol açabiliyor. Tam bir tedavisi yok ama destekleyici bakım ve aşı ile önlenebiliyor. FIV, yani kedi immün yetmezlik virüsü ise bağışıklık sistemini zayıflatıp sık enfeksiyonlara sebep oluyor. Tedavisi ise semptomatik ve destekleyici bakım, çünkü virüs ömür boyu vücutta kalıyor. Panleukopenia, yani kedi gençlik hastalığı ise çok bulaşıcı bir parvovirüs. Belirtiler arasında şiddetli kusma, ishal, ateş ve bağışıklık çökmesi var. Tedavi için hastanede yoğun bakım ve sıvı desteği gerekiyor. Neyse ki aşı ile önlenebiliyor. Ayrıca kedi tüberkülozu ve bazı sistemik mantar enfeksiyonları da nadir ama ölümcül olabiliyor. Bunların tedavisi uzun süreli antifungal ya da antibiyotik gerektiriyor ve erken teşhis gerçekten çok kritik.
Kedilerimizi korumak için şunlara dikkat etmek gerekiyor. Düzenli veteriner kontrolleri ve aşılar, parazit önleme ve hijyen, dengeli beslenme, stres yönetimi ve güvenli bir ortam sağlamak. Unutmayın, erken teşhis gerçekten hayat kurtarır. Sokak kedileri için temiz su ve güvenli alan sağlamak, onların sağlıklı ve mutlu bir hayat sürmesini sağlar. Kedilerimizi anlamak ve sağlığına özen göstermek, onlara sevgi ve güvenin en güzel göstergesidir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.